Selam YouTube, videoya hoş geldin. Bugün sizler için nasıl bedava server kurulurun 3. videosunu çekiyorum. Hamachi'siz, Aternos'suz, bedava 7/24 açık sunucu kurmayı gösteriyorum. Lütfen videonun ilk kısmını atlama. Söylemek istediğim şeyler var ve dinlemelisin bence. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi şimdi de videoya geçelim. Tekrardan videoya hoş geldin. Şimdi diğer videoda bazı sıkıntılar yaşadık. Sıkıntılardan biri şuydu. Videoyu izlemeyip videoda benim gösterdiğim şeyi yorumlarda soran arkadaşlara Discord üzerinden cevap vermekte zorlandım. Gerçekten sorun yaşayan arkadaşlar bu yüzden daha geç benden yardım aldılar. Bu yüzden lütfen videonun tamamını izlediğinize emin olalım. Bu videoyu en baştan sizinle beraber sunucu açarak yapacağım ki diğer videoda sunucumu ben kurmuştum, sonra üstüne anlatmıştım. Bu videoda tam tersi olacak. Beraber kuracağız. Kurulumunu beraber yapacağız. Böylece sizin de daha kolay ve başarılı bir şekilde kuracağınıza inanıyorum. İşinize yararsa like atarsanız sevinirim ve abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bunları bulmakta emek harcıyorum. Şimdi videoya geçeceğiz ama bir teşekkür edeyim. O da önceki videoma 80 like civarı bir like geldi. 2'den dislike var herhalde, onlar kurulumu yapamayan çocuklar olsa gerek. Yalansız, primsiz videolar çekmeye, atmaya sizler için devam edeceğim. Şimdi başlayalım. Altta link var. Hemen o linke tıklıyorsun. Burası geliyor önüne, tamam mı? Sonra burada Discord var. Discord'a basıyorsun. Sonra seni bir ton Discord serverına atıyor. Attıktan sonra da bir sayfa açılıyor önüne. Ben katıldığım için, bak katıldığım için onu gösteremeyeceğim. Onu geri yapmayı denedim. Bende çıkmadı. Şöyle bir seçenek çıkacak sende. Lütfen Felix Notes serverına katıl ve linki olacak orada. Linke tıkla, Felix Notes sunucusuna gir. Ondan sonra katıldım var orada. Hani katıldıysan buraya bas yazıyor. Bas oraya gel. Ben orayı dediğim gibi gösteremiyorum. Çünkü Discord'dan bir kere giriş yaptığım için hemen otomatikman beni atıyor artık. Eğer sizde öyle bir seçenek çıkarsa anlatayım dedim orayı. Sonra burası açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 GB RAM verdiği yazıyor ve 17.500 MB'da hard disk veriyor. Size 8 serverlık bir alan veriyor. Ve unutmayın, 8 serverda 8 GB RAM'li olmaz arkadaşlar. 8 tane server kurarsanız her birini 1 GB RAM'den yapmak zorunda kalırsınız. Bunu da unutmayın. Yani bu 8 GB total, her bir sunucu için değil.
8 tane sunucu kurma hakkınız var. Dediğim gibi 17.500 MB'lık da bir alanınız var ki 5 GB bile 2 GB bile gayet işinizi görecektir. Şimdi sunucu kurmaya başlayalım. Muhtemelen siz burada main page'desiniz. Ben main page'i geri alayım. Tamam, main page'de böyle bir şey görüyorsunuz. Ne yapacağım ben şimdi? Burada database atabiliyorsunuz. Extra port da verebiliyorsunuz. Onu da görmüş olduk. Şimdi burada create server var. Buna bastık. Bu kurulum biraz uzun sürebilir video. Tamam mı? Çünkü teker teker size kuruyorum. Ve eğer reklam engelleyen uygulamanız varsa onu da etkisiz hale getirin. Yoksa her sitede reklam var. İşte bu reklam AD Guard'ın, işte bende mesela ne var? AD Guard varmış. Bunu etkisiz hale getir diyor reklam göstermek için. Şimdi ben 8 GB RAM'li bir sunucu kuracağım. Buraya 8000 yazdım o yüzden. Ha, pardon, server adıymış burası. Buraya istediğiniz bir şey yazın. Sallayın buraya, tamam mı? Ben buraya Railhub deneme yazdım. Hiçbir önemi yok. Sonra RAM kısmı burası. RAM'i yazdık. Buraya ellemiyoruz. Buraya ellemiyoruz. Buraya elleyemiyoruz zaten bunları. Location kısmına da Finlandiya'da, Almanya'da, United States'te Donator Note'da. Donator Note Recommended dese bile bir donate yapmadan burası açılmıyor. O yüzden buna zaten bununla beraber kuramıyorsunuz. Burada ben Almanya'yı seçiyorum. Almanya daha yakındır, daha sağlıklı çalışır diye. Sunucu Türkiye'de değil. Zaten bunlar yabancı yerler. Ben sizin oradan alıp aktarıyorum bu bilgileri. Şimdi bu geldiği zaman siz Login to panel diyeceksiniz. Ben bu login to panel'i size göstermeyeceğim. Çünkü benim şifre ve pasaportum olacak orada. O yüzden şimdilik onu ikinci ekrana çekiyorum. Ve oradan giriş yapacağım. Evet. Bakın bana da uyarı geldi. Bunu da göstereyim. Bunu da kapatayım. Sizin için şey olmasın. Tamam, bakın burada diyor ki ad blocker'ım var. Bunu disable yap diyor. Bakın bunu disable yapıyorum. Sonra click here diyor. Click diyorum. Bu şekilde. Onu da göstermiş oldum. İyi oldu. Tamam, sunucumuz geldi buraya. Sunucumuz burada. Buna basıyoruz. Ve hiçbir şey ellemiyoruz. Tamam mı? File Manager falan bomboş gelecek. Server dosyası atmayı denemeyin. Burada gördüğünüz gibi 8 GB RAM olduğu yazıyor. 7.81. Şimdi startlıyoruz. Kurulumu bakalım. O kadar basit değil. Bunu göstermek istedim o yüzden sizlere baştan sizinle beraber kurmak istememin nedeni o.
<clears throat> Burada şimdi diyor ki bak, could not find server jar diyor. Yani server jar'ı bulamadım. Ne kurmak istiyorsun burada diyor. GTA server'ı mı, voice server'ı mı, Discord bot hosting'i mi, database mi, proxy mi, terrarium? Bizim işimiz Minecraft'ta. Bir diyorsunuz o yüzden. Minecraft, eğer Minecraft Pocket Edition kurmak isteyenler varsa yorumlarda geliyor. Telefona 2 diyeceksiniz buraya. Tamam mı? 1 deyin. 1 dedikten sonra Minecraft Java'yı seçtin. Hangi versiyonda kurmak istersin diyor. Benim tavsiyem size Paper MC kurmanız eğer Vanilla oynayacaksanız. Ama yok ben Fabric oynayacağım ya da ne bileyim burada başka ne oynuyorsunuz bilmiyorum. Farklı farklı şeyler. Ben Minecraft Vanilla istiyorum. O yüzden Paper MC'ye basıyorum arkadaşlar. Paper MC daha sağlıklı çalışıyor. Burada neden göremiyoruz? Supported Versions'ta bu yüzden mi göremiyoruz? Allah Allah. Burada şey yazması lazım normalde versiyon isimleri. Tamam, ben 1.16.4'e kuracağım için buraya noktasıyla beraber 1.16.4 yazıyorum. Bakın versiyon çıktı. Eğer 1.8 kuracaksanız buraya 1.8.8 veya 1.8.9 yazmanız lazım. Bakın yine olmadı. Burada bir sıkıntı yaşadık. Tekrardan aynı işlem yapıyorum. <clears throat> Şu an bir sıkıntı yaşıyor. Bak versiyonları göstermiyor. Ben de sizin gibi problem yaşayabiliyorum böyle şeylerde. Bak wild bu bir böyle bir sunucu yok diyor. Böyle bir şey bulamadım diyor. Ne yapalım o zaman? Restleyelim. Tamam mı? Hı, otomatik. Sizinle beraber burada kuruyorum. Out of memory false falan. Ama bunu tekrardan start diyeceğim. Found server jar. Server jar'ı buldum diyor. Bakalım buldu mu gerçekten. Dediğim gibi bunu kurması o kadar basit değil. Bekliyoruz arkadaşlar sabırlı bir şekilde. Buraya edit demeyeceğim bilerek. Görün istiyorum. Hani sonra abi hata verdi, abi bir şey oldu falan. Bekliyoruz arkadaşlar.
Bu Felix Note farklı bir server kullanıyor. Farklı bir panel kullanıyor daha doğrusu. Panelin bir script'i var. Kendisi yazmış paneli. Yani bu paneli aslında çoğu yerde görüyoruz. Adley Host'ta da gördük. Ama bu paneli nasıl desem, panel zaten burası. Burası sadece reklam için falan yapmış. Tamam, şimdi dur anlatmayı bırakıyorum. Burada önemli bir şey var. File to load EULA dedi. Tamam mı? EULA pardon. Type yes to accept Minecraft EULA diyor. Buraya yes yazıyorsunuz. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra EULA'yı false'tan true yapıyor. Buralar önemli. Umarım atlamadan izliyorsunuzdur. Yoksa EULA'yı falan kabul edemedim diye bir ton yorum gelmesinden şu an korktum. Tekrardan bekliyoruz arkadaşlar. Beklemek buradaki sabır, sabır, sabırla bekleyin. Çünkü bu bedava, bunlar bedava şeyleri de o kadar eleştirmeyin arkadaşlar lütfen. Lag olabilir. Hani çünkü Almanya'da konumu, Türkiye'de değil. Ama pluginlerinizle oynayabilirsiniz. Çünkü 8 GB verdiğini söylüyor. Yani sunucu öyle söylüyor, bakın. Ben iddia etmiyorum. Bu da gözümü rahatsız etti. Şunu geri koy yapacağım. <clears throat> Evet, preparing start region for dimension Minecraft Overworld dediğinde bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada diyor ki Minecraft Overworld'unu kuruyorum diyor. Burada birkaç şeye daha cevap vereceğim bu arada. Nasıl crack'lilere açacağız falan diye. Birkaç şeye daha cevap vereceğim. Kurulum bittikten sonra. Bu esnada Minecraft'ımızı açabiliriz. Evet, Minecraft'ımızın ekranı geldi.
Şu an ekranı göremiyor musunuz ha? Ekranı az önce göremediyseniz kusura bakmayın. Minecraft ekranı gelince bir sapıttı OBS. Ama aynı bekliyoruz yani. Preparing Spawn Area'nın %100 olmasını bekliyorsunuz. Burada End'i, Nether'ı ve Minecraft'ın Overworld'unu kuruyor. İlk başta Overworld, sonra Nether, sonra End diyebiliyorum. Nether'ı kapatabilirsiniz. Bu serverinizin daha lagsız olmasını sağlar. Eğer Nether'da hiç oynamayacaksanız. Şu an End'i kurmaya hazırlanıyor. End diğerlerine kıyasla çok daha hızlı kurulur. Evet. Bu server'ı 7/24 açık tutabilirsiniz. Ve şu an Danyas'ını gördük. Tamam mı? Bitti. Şu an kurulumunu yaptık arkadaşlar. Şimdi File Manager'a girdiğinizde burada dosyalar geldi. Nasıl dünya yükleyeceğim? World dosyasını siliyorsun. İstersen Nether'lı End'i tutabilirsin. Kendi World dosyanı buraya adını World yaparak atıyorsun. Plugin nasıl yükleyeceğim? Plugin'e gidiyorsun. Buraya upload diyorsun ve plugin'i yüklüyorsun. Sonra nasıl crack'li yapacağım? Server Properties'e geliyorsun. <clears throat> Server Properties'de online modu buluyorsun. True'yu false yapıyorsun. Bu şekilde crack'li yapacaksın. Sonrası pek de şey değil. PvP'yi açıp kapatabilirsin. Difficulty'yi değiştirebilirsin. Game modu değiştirebilirsin. Nether'ı açıp kapatabilirsin. Geri kalanı Spawn Protection belki önemlidir. Eğer iyi bir sunucu açıyorsan. Komut bloklarını nasıl açıp kapatabilirim? Hatta ben açmak istiyorum. Buradan açabilirsin. Maksimum oyuncu sayısını değiştireceğin yer burasıdır. Bu kadar. Daha göstereceğim bir şey yok. Yani level seed'ini buradan değiştirebilirsin. Whitelist eğer açıksa buradan kapatabilirsin. Görüş server'ın ne kadar chunk yükleyeceğini view distance'dan buradan seçebilirsin. Tamam. Herhalde daha bir şey yok. Kopyaladık. Böyle. Evet. Geldi ekranım. Direct Connect. Yapıştırdık. <clears throat> Bak. Gördün mü? Bende de olmuyor. Bazen.
Deniyoruz arkadaşlar. Bak denedim. Oldu, gördünüz mü? Sürekli deneyin. Sürekli deneyin bu şekilde. Dünyaya girdik. Serverınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 8 GB RAM'li sunucunuz hayırlı uğurlu olsun. Evet, bir videodan daha bu kadardı. Reilino izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenin, lütfen abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Burada uzun bir video, 15 dakikalık bir video çıkardık biliyorum. Ama kurulumu, tamamıyla anlatımı falan derken biraz uzun sürmüş olabilir. Sabırla izlediğiniz için teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.